sözlerle dolu dizileri izleye izleye ya toplumca filozof olup çıkacağız ya da nüfusu olan katkımız felsefenin çok üstünde olacak. Diyecektim ki
Ha veya mesela o konuyla ilgili de, deminki konuyla ilgili de bilmiyorum desin. Sallıyorum, sarı mikrofondaki adam demez de nasıl bilmiyorsun derse de ayıp ona kalsın. Anladın mı? Bence.
ikisinin de birden olabileceğinin sinyali çok önceden gelmişti de kimse anlamamıştı. Evet, dünyanın en çok televizyon izleyen
Kayacak mıyız? Oo.
Büyük ihtimalle.
ülkelerinden biriyiz ama artık bir de bu işin dijital platform kısmı var.
Bayağı.
Ve bence işin esas eğlenceli kısmı da orada. Çünkü televizyon bizim eğlence aracımız değil, yaşam biçimimiz. Yani işte televizyonun büyüklüğü ailenin zenginliğini, açılmadığı günde aileden birinin öldüğünü gösteriyor. O da zaten bir gün. İkinci gün haberlere bakmak için açılır. Üçüncü günde bir bakmışsın yumurta yemek için platformdan zıplayan birilerinin sesini dinliyorsun. Yani özetle çok iyi yapımlar haricinde büyük bir kitleye göre televizyon arkada ses olsuncuyken dijital platformlarda da durum bunun tam tersi. Yani gerçekten izlemek için açılan, herkese hitap eden bir şeylerin olduğu bir yer. Bu videoda da yine dijital platformdan öneriler vereceğim ki hafta çabucak böyle zıvızıt diye geçiyorken eve kapanınca geçmek bilmeyen hafta sonuna farklı
Hangi platforma kayacağız ya? Ben de merak ettim.
fikirler olsun diye. Ve az sonra bahsedeceğim dizilerin tamamını da yine beIN Connect'ten tam 30 gün boyunca ücretsiz olarak izleyebileceksiniz.
Abi beIN Connect'e bazı televizyonlardan bayağı bildiğin teletext gibi bir şeyden giriliyor olması da çok saçma geliyor bana.
Bu arada evet, demin de dediğim gibi beIN Connect bir dijital platform. Kutu, kurulum ya da Digiturk aboneliği olmadan da anında üye olup içindeki dizi, film veya belgesel gibi binin üzerindeki içeriği hemen izlemeye başlayabileceğiniz bir dijital platform. Üyeliğe giden kestirme yolu da açıklama kısmındaki linke bıraktım dememe de gerek yok sanırım. O zaman buyurun size aç bitirlik Your Honor. Evet, bir kez daha
E biz buradan zaten beIN Connect'ten diziler öğrenmiştik ki. Brave New World falan filan vardı.
Bu da vardı.
bahsediyorum çünkü dizi henüz yeni final yaptı ve benim de tamamını bitirebildiğim nadir diziler arasındaki yerini aldı. İzlediyseniz hatırlarsınız, demiştim ya hani Türkiye'de de kesin uyarlanır diye. Adını da buldum. Hakim Bey. Çünkü biliyorsunuz bizde bir diziye isim
Evet, bunu da anlatmıştı ki.
Biz bu videoyu izledik amına koyayım.
Hayır abi.
Evet, biz bu videoyu izlemedik.
18 Şubat 2021, 2 gün önce çıkmış.
Ama bu diziyi önerdi.
Bu diziyi önerdi evet, hakimin oğlu uyuşturucu kartelinin
Önerdi bunu.
Evet, aynen.
başındaki adamın oğlunu öldürüyordu yanlışlıkla araba kazasıyla.
Evet.
Hatta şey oynuyordu.
koyulacaksa önce türküsü var mı diye bakılır.
Breaking.
Eğer Sayın Yargıç itiraz ediyorum tadındaki yapımları çok durağan buluyorsanız işte bu onun hareketlisi. Bir babanın oğlu için neler yapabileceğini gösteren bir dizi. Bir yargıcın oğlu bir mafyanın oğluna arabayla çarpıyor ve yargıç baba da delilleri yok edip oğlunu mafyadan korumaya çalışıyor. Ha merak etmeyin, mafya dediysem yine öyle sivrisinek ya da kalorifer böceği öldürür gibi adam öldürülen dizilerden değil. Ya da o kafasına sıkalım, sıkıyorum, sıkıyorsun, sıktılar deyip 2,5 saat boyunca ruhumuzu sıktırıp giden dizilerden de değil.
Aynı şeyleri söylüyor bu arada.
Polisin olduğu, her ölümün hesabının sorulduğu, bugüne kadar izlediğim en gerçekçi dizilerden biri. Farkındaysanız detaya çok fazla giremiyorum çünkü dizi hakkında ne söylesem spoiler. Bu diziyle ilgili bir tek şunu söyleyebilirim ki sonuna kadar izlediğinizde hayatın akışına dair bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir de yargıcın onunla gıcık olacaksınız.
Ama yüzüne ne oldu? Boğuşuyor muydunuz? Ne bu? <laughs> Sakatat ne demek?
Şey ya.
Kalp gibi mi? Beyaz ne? Beyin mi? Koyun mu? Domuz mu?
Bu arada Your Honor bu videoyu yaptığım dakikalarda bütün dünyada en çok konuşulan diziler arasında ilk 10'daydı. Yani biz burada bakışmalara bakarken dünyanın bakış açısına da bakmadan geçmeyelim diye dedim. Ve bir başka dizi The Great. 18. yüzyıl Rusya'sından Çariçe 2. Katerina'yı anlatan bir dizi. Nasıl, biraz kulağa sıkıcı mı geldi?
Hayır. Niye sıkıcı gelsin kulağa? Muhteşem Yüzyılın aynısı işte. Hürrem Sultan vakası.
Nazdrovya.
Dur şöyle yapalım. Büyük hayallerle gelin geldiği Rusya'da, yok bu da çok bizden oldu. Tamam, baştan başlayalım. Dizi bir İngiliz yapımı. Nereden mi anlıyoruz? İşte onu da növsünden anlıyoruz. Nesinden? Növ.
No. Yes. No. Yes. No.
Dizide Rus İmparator Peter kendine eş olarak güzel bir kadın bulunmasını emredince mahiyetindekiler de
Oğlum bu çocuk Merlin'deki çocuk değil mi lan?
Yok, bu çocuk şey X-Men'deki Cyclops oynayan eleman.
Merlin'deki çocuk değil mi bu yani?
Yo, Cyclops değil.
Aynısı çünkü.
Ah, değil kanka.
İmparator Peter kendine eş olarak güzel bir kadın bulunmasını emredince mahiyetindekiler de dünyanın en saf kızını bulup getiriyorlar. Ve o da gelin ata binmiş ponçikliğiyle gelip Rus topraklarını öpüyor ama daha sonra hiçbir şeyin hayallerindeki gibi olmadığını görünce darbe yapıp imparatorun yerine geçmek için çalışmalara başlıyor. Gelin ata binmişten darbeye nasıl geldik ki biz? Derseniz dizi zaten absürt komedi. Ve buyurun size bir başka komedi dizisi. Komedi dizisi. Resident Alien. Ha, bir uzaylıların
Arif'le 216 hesabı.
gelmediği kaldı. Dediğimiz yılın hemen sonrasında gelmesinin tesadüf olmadığını düşündüğüm, son zamanlarda izlediğim en eğlenceli ve en komik dizilerden biri. Bir uzaylı dünyayı yok etmek amacıyla bir cihazı dünyaya getirirken kaza yapıp cihazı da kaybediyor. Ve evine girdiği bir doktoru göle atıp onun kılığına girerek bir yandan kasabada o doktor gibi yaşarken bir yandan da karlara gömülen uzay gemisini ve cihazını aramaya devam ediyor. Zaten ne oluyorsa şu Amerikan kasabalarında oluyor. Dizi bir absürt komedi ama uzaylı temasından yola çıkıp farklılıklardan bahseden ve diğer dizilerin arasında farklı olabilen bir yapım. Çünkü başrollerin illa da aynı tornadan çıkmış gibi fit, yakışıklı ya da güzellerden ibaret olması gerekmediğini, balık etinde gayet toplumsal bir gerçeklik olduğunun farkına varan bir dizi.
Okay.
Ha bu arada balık eti demişken her bölümünde başka bir polisiye hikayenin yer aldığı akıcı bir dizi The Equalizer ve western sevenler için modern bir kovboy dizisi olmasına rağmen yine biri yaralanınca ambulans çağırmak yerine gökyüzüne doğru bağırılan ama 90'lardaki Chuck Norris'i Walker Texas Ranger dizisinin oldukça sürükleyici bu uyarlaması da platformda yayında. Ayrıca iblis, cadı ve vampirlerle fantastik kombosu yapan A Discovery of Witches yani Cadıların Keşfi adlı kitaptan uyarlanan keyifli dizide tüm bölümleriyle birlikte artık
Bu dizi izlenebilir mesela. Ben severim cadılı, vampirli, kurt adamlı şeyler.
beIN Connect'te. Ve dediğim gibi baştan beri saydığım dizilerin tamamını izlemek için açıklama kısmındaki linke tıklayıp beIN Connect'e üye olabilir ve eğlence paketini 30 gün boyunca ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Efendim? Evet, öneriler bu kadar. Artık daha da ne yapayım? Bir de yanında tarhana çorbası için mi diyeyim? Ki güzel de gider. İçine de biraz kıtır ekmek. İsteğe göre kaşar peyniri de.
Evet.